Sevgili arkadaşım merhaba, hoş geldin. Yeni yatırımcısın. Bu videoda birçok şey öğreneceksin. Uzun zamandır borsayla iştigal halindeyiz. Birçok şeyi biliyoruz, öğrendik. Gerek zarar ettik, gerek kar ettik arkadaşlar. Çok büyük paralarla da uğraştık. Küçük paralarla da girdik. Şimdi sana vereceğim tavsiyeleri sabırla dinlersen borsada zarar etme imkanın sıfır neredeyse. Bunu bil. Bunu samimi olarak söylüyorum arkadaşım. Öncelikle ekranda gördüğün yasal uyarı, yayınlamak zorunda olduğumuz yasal uyarıyı görüyorsun. Hemen bunu aşağıya atalım arkadaşım. Örnek şöyle başlayalım. Ekranımızda bu kalsın. Evet. Yeni yatırımcısın. Yeni yatırımcı borsada ne yapması gerekiyor? Hemen pat diye hisse alma arkadaşım. Kesinlikle. Birinci kural, hisse almaman gerekiyor. Halka arzlara katılmanı tavsiye ediyorum. Muhakkak borsaya girişin halka arzlarla olsun. Halka arzlarla olsun ki lot nedir? Bir lot ne kadardır? Hisse nedir? Halka arzın mantığı nedir? Şirketler neden halka arz ederler? Gibi soruların cevaplarını zaman içerisinde alabilirsin. Halka arzlar yaklaşık 2 yıl öncesine kadar borsada işlem görmeye başladığı gün eksiye de düşüyordu arkadaşlar. Bazı art niyetli şahısların piyasa yapıcı eylemlerinden dolayı, ama uzun süredir herhangi bir ekside borsa arz görmedim. Aksine pozitif yönde her geçen borsadaki halka arzda yatırım sayısı katlanarak artıyor. Biz bu senenin rekorunu Europower Enerji'de beklerken yaklaşık 2 milyon 200 bin kişi katılmıştı. Ama CV Enerji rekorla kapattı şu anlık. 2 milyon 300 bin küsür kişilerde bir başvuru oldu arkadaşım. Öncelikle altın kuralı bilmen gerekiyor. Altın kural sabır. Sabır gösterebilirsen hisselerde kesinlikle zarar etmezsin. Bak bunu bil. Bu kulağına küpe olsun. Ayrıca o sabrı gösterebilmen için kredi çekmemiş olman gerekiyor. Borç parayla hisse almamış olman gerekiyor. Örnek veriyorum, 100.000 TL'n var cepte ve o paraya ihtiyacın yok. Yatırım yapmak istiyorsun. Altın mı alabilirsin? Veya döviz alabilirsin veya borsaya yatırabilirsin. Kararını verdin, borsaya yatıracaksın. Tabii 100.000 TL ile halka arza girilmez. Her halka arzın belirli bir oranda girilebiliyor arkadaşım. Ondan fazla alamıyorsun. Tavan bozduğu zaman toplayabilirsin. Orası ayrı. Ama normal bir hisse almak istersen yeni başlayan yatırımcılar için tavsiyem şu. Ekranda da gördüğünüz gibi Aselsan, işte Tüpraş, Türk Hava Yolları gibi köklü şirketlerden hisse almanız. Bu şirketler zaten hacimli şirketlerdir. Her gün milyarlarca işlem yapılır. İşlem hacmine sahiptir arkadaşım. 100.000 TL cebinde, ihtiyacı yok. Borsaya yatırmaya karar verdin. Yapacağın şey sabırla alımlarını kademeli olarak yapmak. Aynı şekilde satacağın zaman da kademeli satış tavsiye ediyorum. Örnek Aselsan girip baktığımızda bu bir günlük grafik arkadaşım, gördüğün gibi. 6 aylık grafiğe baktığımızda ya da yıllık grafiğe baktığımızda gördüğün gibi az önce sana söylemek istediğim buydu. Zarar etmezsin dedim ya, sabır gösterirsen orta vade uzun vade düşündüğünde muhakkak kâr edeceğin 2 katı, 3 katı, 5 katı, 10 katı hisseye göre değişir. Kâr edebileceğin bir durum söz konusu. Örnek veriyorum, bak görüyorsun Mayıs, Haziran 24 TL'lerdeymiş 2022 yılında. Şu an seçim fiyatlaması olduğundan dolayı tabii düştü hisseler. Ama normalde şu seyirde devam ediyormuş. 53, 54, 55 bandında devam ediyormuş. Gördüğün gibi. Tabii bu hisseyi aldın unuttun anlamına da gelmiyor. Aldın, uzun vade yatırımcısın. Ayda bir, iki ayda bir ara ara bakmanı, hissenin durumunu takip etmeni de öneriyorum. Muhakkak aldın unuttun değil arkadaşım. Kesinlikle.
Mesela Tüpraş, şöyle yapalım. Ana sayfaya geçelim. Türk Hava Yolları'na bakalım. Yıllık bazda. Gördüğün gibi 41 TL'lerden 154 TL'leri görmüş. Neredeyse 3 katı. Özür diliyorum, 3 katından da fazla. Hacim 101 milyona ulaşmış. 73, 70, 95, 117 milyon. Hacim değişebilir her gün arkadaşım. İhtiyacın olmayan bir parayı borsada hisse alarak değerlendirirsen kâr edersin. Sabır gösterirsen kâr edersin. Bu arada lot kavramı hissenin fiyatındaki bir adede eşdeğer arkadaşım. Yani bir lot Türk Hava Yolları hissesinde 125,50 kuruş şu anlık. Cuma günü kapanış itibariyle. Pazartesi günü açılışta daha yüksekten açılabilir, daha düşükten de açılabilir. Gördüğün gibi zaten yıllık bazda %83,20'lik, özür diliyorum, 83,20 TL yukarı yönlü bir artış olmuş. %200'lük bir artış var neredeyse arkadaşım. 5 yıllığa bakalım, merak ettim. 5 yıllıkta %670'lik bir artış var. Muazzam bir artış ama 5 yıl çok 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 uzun vade, kesinlikle tavsiye etmiyorum. Uzun vadeden kastımız burada maksimum 2 yıl. Bilemediniz 3 yıl. Orta vade 1 yılın altı 8 ay 12 ay arasındadır arkadaşım. Kısa vadede yaklaşık 3 aylık bir periyottan söz ediyoruz. Bu tavsiyelerime uyarsan kesinlikle zarar etmezsin. Kesinlikle. Yatırım hesabını açman gerekiyor öncelikle. Daha sonra halka arza katılman gerekiyor. Bir müddet halka arzlardan karını elde ettikten sonra elinde de borç olmayan, kredi çekmediğin, yatırım yapmak istediğin bir miktar paran var. Bu parayı hisselerde değerlendirebilirsin. Bu paranın tasarrufu tamamen sana ait. Ama benim tavsiyem insanlık hali, yarın ne olacağı belli olmuyor. 100 bin lira paranı örnek veriyorum 3'e bölersin, altın alırsın, döviz alırsın, hisse alırsın ve bu arada gümüş de kıymetlenmeye başladı iyice. Geçen yıl yanlış hatırlamıyorsam 8-10 TL civarındaydı gramı. Şu an 16 TL 16-17 TL bandında gramı. Gümüşü de düşünebilirsin. Gümüş gelecek vaat ediyor. Tabii o biraz daha uzun vade. Onu çocuğun için birikim yapabilirsin. Örnek veriyorum 5 yıl, 10 yıl, 15 yıl. İleride gümüşün çok daha fazla kazandırdığını göreceksin. Neden? Çünkü altın artık gerçekten çok fazla yükseldi. Çok fazla şişti diyebiliriz. Artık insanların bir kısmı altına erişimde güçlük çekiyor. İnsanlar karnını doyurmaya daha çok elindeki parayı harcadığı için yatırım yapmak zaten aklına gelmiyor. Ya da belirli bir miktar parası var. 1 gram altın alamıyor ama bir lot hisse alabiliyor. Borsaya yatırıyor arkadaşım. Altın tabii ki kıymetli. Tabii ki kıymetli kalacaktır. Ondan şüphem yok. Ama demek istediğim şu, gümüş de kıymetlenecek. Gümüşe de yatırım yapabilirsin. Tasarruf tamamen sende. Benim burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen sizlerin öngörüsüne sunmuş olduğum tecrübelerimden kaynaklanmaktadır. Evet arkadaşım, yani bu şekilde aklına takılan bir şey olursa videonun alt kısmında, yorumlar kısmına yaz muhakkak, çekinme, hemen cevap veririm. Videoyu beğendiysen muhakkak beğen tuşuna bas, paylaş, yeni yatırımcılar görsünler. Belki onlara da bir faydamız dokunur. Tekrar sayalım. İlk önce bir banka hesabından yatırım hesabı, vadesiz yatırım hesabı veya vadeliyi tercih ediyorsan nemalandırma diye bir seçenek gelecektir. Nemalandırmayı da seçebilirsin. İçeride olan paranı günlük faizle işletir. Nemasız da devam edebilirsin. Yatırım hesabı açtıktan sonra ikinci olarak halka arzlara katılma. Borsanın mantığını tamamen anlayabilmek için halka arzlara katılma. Halka arzlara da bağlı bulunduğun bankanın mobil uygulamasından yatırım sekmesinden halka arz menüsünden katılabilirsin. Bu arada halka arza katılırken muhakkak en düşük Pay adedinin, yani istediğiniz lot adedinin 1 olmasına dikkat edin arkadaşlar. En yükseği yazabilirsiniz. 30, 40, 50 paranızın miktarına göre. Zaten dağıtımdaki miktar verileceği için geri kalan paranız hesabınıza iade ediliyor. Bu süreç halka arz tarihinin başlamasından yaklaşık 4-5 gün sürüyor arkadaşlar. Paranızın geri iade edilmesine. Bankalarda bazı bankalar çok çabuk para iadelerini gerçekleştirip kesinleşmiş lot miktarını gösterirken bazı bankalarda gerçekten sanki öyle zorla iş yaptırıyormuşçasına günler sonra ya da en son günün en son saatinde gösteriyorlar. Para iadenizi yapıyorlar. Bu bankalarda elinizin altında olan hangisi ise öncelikle onunla başlayın. Zaten göreceksiniz, anlayacaksınız. Ya da aracı kurumlar var. A1 Kapital, Oyak Yatırım vesaire gibi. Bunlardan hesap açabilirsiniz. Bu hesaplarda yatırım yapabilirsiniz. Daha sonra halka arz mantığını anladıktan sonra borç olmayan, kredi çekmediğiniz, yatırım yapmayı düşündüğünüz orta veya uzun vade paranızı hisse alarak, sağlam hisseleri alarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Muhakkak değerlendirebilirsiniz. Bu arada şu an seçim fiyatlaması var. Seçim fiyatlamasında güvendiğiniz şirketlerin düşen hisselerinden toplamanızı tavsiye ediyorum. Tamamen tasarruf size ait. Çünkü fiyatı düştükçe, örneğin Aselsan'ı gördük. Fiyatı düştükçe, bakın 6 aylığa baktığımızda neredeyse 2022 Kasım'a geldi. Yani şöyle şurası, evet, Kasım ayının fiyatlamasına gelmiş şu an. Demek istediğim bu arkadaşlar. Şu an fiyatı şuradan beridir. Örnek veriyorum. Topluyorsunuz, topluyorsunuz. Elinizdeki lot miktarı artıyor. Ortalamanız da düşüyor. En son 40.40'tan aldığınızı varsayalım. Ortalamanız 45 olsun. Elbet bir yerden dönecektir bu hisse. Döndüğü zaman yukarı yönlü kırdığı zaman ortalamanızın üstünde hesabınızdaki lot miktarı da yüksek olacağı için çok güzel karlar bırakacak. Çok temiz para kazanacaksınız arkadaşlar.
Bu şekilde de yapabilirsiniz ya da günlük alım emri verebiliyorsunuz borsada. Cuma günleri kapanışa yakın borsa her hafta muhakkak düşer. Düşmesinin sebebi balinalar olarak tabir ettiğimiz para babalarının iki günde olsa paralarını hissede boş boş tutmak yerine faizde değerlendirmeleridir arkadaşlar. Bu sebeple cuma günleri genelde %95 ihtimalle diyelim. Böyle bir ihtimal yok tabii ama düşüşler yaşanır. Düşmediği gün de oluyor. Güzel haberler gelir. Bilançolar açıklanır. Cuma günü düşmez. Aksine artı yönde, olumlu yönde etkilenebilir. Bunları takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Alıp unutmanız, ara sıra bakmanız sizler için çok karlı bir iş olacaktır. Sabırsız olmayın, panik yapmayın. Bu arada halka arzlarda tavan bozduğunda küçük yatırımcı, yeni yatırımcılar gerçekten çok panik oluyorlar. Bunu yapmayın arkadaşlar. Örnek veriyorum, Euro Power Enerji rekor katılım demiştik. 2.2 milyon kişi yaklaşık. Bunların yaklaşık 400 bini yeni hesap açan kişiler. Yani tavan bozduğunda yukarı yönlü bir yükseliş oldu. Daha sonra taban yaptı arkadaşlar. Cuma günü de taban oldu. Muhakkak küçük yatırımcı elindekini panikle sattı. Az da olsa para kazanayım diye. Zarar edenler olmuş mudur? Belki şimdilik değil ama satışlar devam ederse zarara girenler de olacaktır arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Muhakkak bu videonun sizler için faydalı olacağını düşünüyorum. Aklınıza takılan en ufak soruyu dahi saçma olur olmaz, önemli değil. Biz burada sizlerin öğrenmesi için varız. Yorumlar kısmına yazın ya da özel, bilmiyorum, mesaj atabilirseniz atın. Muhakkak cevap veririm. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.